Türk Toraks Derneği adına herkese merhaba. Pandemi tüm hızıyla sürmektedir. Virüs durmuyor. Giderek mutasyon oluşturma hızı da artmakta. Dördüncü dalgadayız. Mart 2020, Ağustos 2021 döneminde ülkemizde 56.710 kişinin Covid-19 nedeniyle yaşamını yitirdiği açıklanmıştır. 1 milyon kişide en yüksek ölüm hızı sırasıyla Tekirdağ, Bolu, Kırşehir ve İstanbul'dadır. 2 Eylül 19 Eylül 2021 arasındaki iki haftalık dönemde önceki iki haftaya göre belirgin bir artış olup bir haftada vaka sayısında %18 artış görülmüştür. Günlük vaka sayısında 30 binlere ulaştık ve dünyada üçüncüyüz. Günlük vefat sayılarımız ise 200-280 bandında seyretmektedir. Vefat sayılarının sadece belirli bir ilde bildirilenlerle dahi açıklanan sayıları aşar olmasının yurttaş güvenini sarsıcı etkisini de vurgulamak istiyoruz. Pandeminin denetim altına alınması için aşılamanın yaygınlaşması ve hızlanması elimizdeki en önemli mücadele aracıdır. Aşılı olmak çok önemli olup tüm toplumu tam doz aşılanmaya çağırıyoruz. Salgın uzadıkça aşı karşıtlığı da neredeyse aynı hızla tüm dünyada ve ülkemizde yayılmaktadır. Oysa ki elimizde en önemli salgınla mücadele araçlarından biri olarak aşılamanın yapılabilmesi pandemiyle mücadelenin olmazsa olmazıdır. Aşı temel bir insan hakkıdır. Aşılar hastalığın ölümcül ve ağır formlarından korumaktadır. Özellikle delta varyantına bağlı ağır enfeksiyonları, hastaneye yatışları ve ölümleri etkili şekilde azaltmaktadır. Bu dalgadan en çok ve en ağır şekilde etkilenen grup aşılanmamış, eksik aşılanmış insanlar olup çok ağır bedel ödemektedirler. Aşılama başlayalı 10 ayı geçmesine karşın Afrika kıtasındaki aşılama oranı Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin %10'una bile erişememiştir. 1,3 milyar insanın yaşadığı Afrika kıtasında bugüne kadar sadece 71 milyon kişiye en az bir doz aşı yapılabilmiştir. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri, Kanada gibi ülkelerin ise nüfuslarının ve aşı gereksinimlerinin onlarca kat üstünde aşı stokladıklarını biliyoruz. Genel aşılamanın %70-80'e ulaşması durumunda kapanma, izolasyon ve karantina önlemlerine gerek kalmayacaktır.
En yoksul ve dezavantajlı insanın bile yaşama olasılığını artıran aşıyı savunmalı, ücretsiz, yaygın ve hızlı aşılanmayı teşvik etmeliyiz. Hastalığın yayılmasını önlemede aşının tek başına yeterli olmadığının da altını çizmek isteriz. Aşılama ile birlikte toplumda yüksek düzeyde bir güvenlik algısı oluşmuştur. Sokakta salgın öncesi hayat sürmekte, bir yandan da hastanelerde yoğun bakımlar ve servisler dolmaya başlamıştır. Öneriyoruz. Periyodik hızlı testlerle öğrenci, öğretmen ve okul çalışanlarının taranması ile okullar daha uzun süre açık kalabilir. Çok ivedi olarak sınıf mevcutlarını azaltmaya yönelik önlem alınmalıdır. Maalesef hiçbir hazırlık ya da planlama yapılmamıştır. Olanak varsa günlük eğitim süresi ikiye bölünerek sabahçı, öğlenci veya mümkün değilse haftada 3 gün seyreltilmiş eğitim yapılabilir. Her iki seçenek de tamamen kapatılmasından iyidir. Alınan önlemler yetersiz olup her geçen gün kapatılan sınıflar artmaktadır. Biz okulların güvenli bir şekilde açık kalmasını istiyoruz. Okullarda çıkan vakalar, vakanın yaşı, cinsiyeti, sınıftaki öğrenci sayısı, maske kullanımı, aşılama oranı gibi konularla ilgili Sağlık Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın toplumu bilgilendirmek, ailelerin kaygılarını azaltmak için tüm verileri şeffaf bir şekilde paylaşması gerekir. Kapalı ortamda çalışan iş yerlerinde hastanelerdeki sağlık çalışanlarına periyodik hızlı test yapılmalıdır. Filyasyonun gerçek anlamda yapılması gerekli olup, filyasyon diyerek sadece favipiravir verilmemelidir. Maske ve mesafenin bırakıldığı, kapalı ortamlarda kalmanın daha da yoğunlaşacağı önümüzdeki kış aylarında en çok zorlanacağımız konu grip-covid ayrımını yapmak olacaktır. Özellikle 2 yıldır gribe karşı kaybedilen bağışıklıktan sonra bu sonbahar aylarında grip aşısı olmamız büyük önem taşımaktadır. Öncelikli gruplar ücretsiz aşılanmalıdır. Aksi halde yaşlı ve kronik hastaların dışında düşük sosyoekonomik gruba aşı ulaşamaz. Hastalığın yayılması, toplum için tehdit olmasının önüne ancak yaygın aşılama ile birlikte uymaya daha özenle devam etmemiz gereken önlemlerin uygulanması sayesinde geçilebilir. Yaygın aşılama, gerçek anlamda filyasyon, maske, mesafe, hijyen, havalandırma önlemlerine devam. Sevgi ve saygılarımız.